Günaydın. Telefonda şarjım çok az varmış bu arada. Kamerayı da burada koyabilecek herhangi bir yer bulamadım. Ama yine de size merhaba demek, günaydın demek istedim arkadaşlar. Çınar'ı babasına bıraktım. Irmak'la birlikte e, alışverişe gidiyoruz biz.
Hani bakayım.
Ters tutuyorsun.
Bulamadık ya. Hiçbir şey bulamadık. Böyle lol bebekli bir üst bulduk. Bu biraz kısa ama kışın üşür mü be aşkım?
Üşümez ya.
Nasıl aldım abliş? Abliş bak bak.
Diğeri nasıl aşkım?
Güzel.
<laughs>
Hepsi güzel.
Bu çok güzel. Böyle önü e, kısa, arkası biraz daha uzun taytların üzerine siyah taytlarla hatta çok güzel olacaktır. Şöyle ben size daha iyi göstereyim. Böyle bordo, gayet güzel rengi.
Bu da böyle.
Bunu ben beğendim. Irmak beğenmedi.
Bugün Dünya Kız Çocukları Günü'ymüş.
Aa, gerçekten mi?
Irmak'a da hediye olmuş oldu.
Vay. Günün kutlu olsun anneciğim. Nasıl denk gelmiş ya, süper valla.
Dur şunu, şunu da katalım, şunu da katalım.
Bu
<laughs>
oh.
Simitçi.
Anneciğim pis onlar ya. Of, resmen yıkandı kazaklarla.
Simitçi, simitçi, simitçi.
İkincisi de bu. Bunu biraz büyük aldım. Ee, bunu Irmak beğenmedi aslında ama ben çok beğendiğim için aldım arkadaşlar. Böyle bot bulamadık. Ee, o yüzden şimdi internetten sipariş vereceğim. Bir iki kazak daha vardı beğendiğim. Onları da veririm. Hepsini artık internetten sipariş veririm arkadaşlar. Bunlar şimdi yıkamaya gidecek. Biz çok acıktık. Tırnaklarını dün kesmiştim ama yine de çizmiş. Oh, fıstık el, fıstık el bu. Çınar artık hiç yatmak istemiyor. Hep böyle kucakta gezsin, kucakta gezdirelim.
Geldim.
Artık böyle. Artık yatırma beni diyor. Artık kaldır beni diyor. Miş Çınar. Aa, çıkart ellerini, çıkart. Çıkart ellerini. Heh. Heh, rahat rahat. Evet, süper oldu. Süper oldu şimdi. Ha, ha. Tam kayınvalidemi arayacaktım. Irmak size gelecek, evde misiniz diye. Telefon çaldı. Kayınvalidem aradı. Irmak'ın e, Dünya Kız Günü'nü kutlayacakmış. Bugün Dünya Kız Günü, sabah da İlker söylemişti. İzleyen bütün kızların ya da kızlarınızın Dünya e, Kız Günü kutlu olsun şimdiden. Tabii geç olacak biraz ben bu videoyu yayınladığımda ama yine de gününüz kutlu olsun. Bu arada e, internetten Irmak'a bot beğendiğimi söylemiştim. Onu da sipariş verdim. Hatta sipariş verirken yanına yine Irmak'a iki kazak ve bir tane tayt ekledim.
Bir tane de muz koydum cornflakes'ten sonra. Ve Çınar uyanmaya başladı. Şimdi hemen sütümü de koyayım. Yanına gideyim. Bu oyun halısını ben koltuğun üzerine koydum arkadaşlar. Çünkü artık havalar baya baya soğumaya başladı. Yerler tahta ama, e, yine de soğuk geliyor. Ayaklarım üşüdüğüne göre, e, halıdan da üşür diye düşünüyorum böyle yatarken Çınar. O yüzden ben de böyle koltuğa koydum. Emzik düşmüş. Hep bu böyle elimin altında duruyor. Bunu da gideyim kutusuna koyayım. Yıkamıştım, kurumuş. Şimdi içeride emzik kutusuna koyalım. Vay, bir tane bebek yaprak çıkıyor buradan. Bakar mısınız? Yeni fark ettim. Şunu almaya geldim alabilirsem diye de alamayacağım sanırım. Şunu, e, bu kauçuğu daha bir iki gün önce aldım. Fiyatı çok uygundu. Carrefour'da gördüm. E, o yüzden saksı buradaki saksılarla uyumlu değil. Bu eski kullandığım bir saksıydı. E, bu arada porselen çok kaliteli ama rengi uymuyor bu odaya. E, bunu da gri bir saksı yapacağım artık. Bir ara dışarı çıktığımda geliyorum. Şimdi Irmak'ı aldık. Eve gidiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Irmak emziğini verebiliyor musun anneciğim kardeşine?
Anne hayır.
Uzakta mısın?
Evet.
Tamam.
Anne.
Efendim anneciğim.
Ee, babaannemizin verdi izlememe.
Ney kızım?
Telefonla.
Ha, tamam. Arada olur.
Ben de bebekle ilgili bir şey izledim. O diğerlerinde de
Kasapta tavuk kalmamış. O yüzden ben de, e, gelmişken hem kıyma aldım hem de, e, hazır köfte aldım.
geri var.
Hazır köfte yapacağım makarnanın yanına akşam yemeği olarak. Bu arada hava kararmaya başladı arkadaşlar. Şimdi trafikteyiz. Akşam trafiği. Çınar uyudu bu arada. Biraz mızırdandı. Irmak emziğini verdi ona az önce. Şimdi uyuyor.
Biz yemeğimizi yedik. Kayınvalidem Irmak'ı almaya gittiğimde böyle tatlı verdi. Tiramisu yapmışlar. Yanına da böyle kahve koydum.
Halam yapmış.
Halan mı yapmış? Hadi bakalım, eline sağlık. Yanına da böyle karışım bir kahve var.
Güzel.
İçer misin sen de? Ama, ama çok sıcak. Bizden bugünlük de bu kadar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.